Yok hocam, şey değil.
Sen yaptın değil mi? Ama senin bak bir de sorma, tamam mı? Yanıyor ben yanıyorum.
Evet, şimdi biliyorsunuz ki Rojin Kabaiş'in kaybolduğu günden cenazesinin bulunduğu güne kadar ve o aşamada adli tıp aşaması, soruşturmanın yürütülme aşamasına kadar biz Van Barosu'nca dosya takip ediliyordu. Başından sonuna kadar da biliyorsunuz ki babayla irtibatlı bir şekilde yürütüldü soruşturma aşaması. Hali hazırda bizler de o taleplerimizin karşılanması, soruşturmanın tamamlanması, özellikle adli tıptan istediğimiz birçok hususun aydınlatılması noktasında taleplerimiz vardı. Bu raporların dosyaya eksiksiz girmesini bekliyoruz. Bu DNA yeni bir durum değil. Uzun süre önce adli tıp raporlarına yansıyan bir durumdu. Öncelikle o DNA'lar biliyorsunuz ki aydınlatılmayana kadar şüpheli DNA'lardır. Bu DNA'ların o anlamda dosyada nasıl bulunduğu, niçin bulunduğu gerekçelendirilmeden, somutlaştırılmadan bizler açısından şüpheli DNA'lardır. Bu DNA'ların öncelikle adli tıpın vermiş olduğu raporda bulaş ihtimalinin bulunduğu belirtilmişti. Bizler de öncelikle orada adli tıpta görev alan, özellikle cesedin bulunduğu yerden adli tıbba sevkine ve diğer işlemlerde yer alan bütün görevlilerin Örneklerinin alınarak bu bulaş ihtimalinin bertaraf edilmesi talebimiz vardı. Tabii bu çalışmalar yapıldı denildi bize. Biliyorsunuz ki kısıtlı kararından dolayı biz de dosyaya ulaşamıyoruz tam anlamıyla. O bulaş ihtimalinin üzerinde çalışmalar yürütüldü. Ancak bugüne kadar da tamamının ortadan kalkıp kalkmadığı yönünde net somutlaşan dosyada bir durum yok. Bunu bekliyoruz. Bunun ötesinde bulaş ihtimalinin ortadan kalktığı bir durumda artık bu DNA'lar dosya kapsamında şüpheli DNA'lar. Yani iki farklı DNA bizde şüpheli iki kişinin bulunduğu anlamını taşır demektir. Bu noktada adli tıbbın gelecek raporu doğrultusunda da bu iki DNA'nın özellikle dosya kapsamında neden bulunduğuna yönelik çalışmanın genişletilmesi gibi birçok talebimiz olacak. Ama bu DNA'ların öncelikle raporla birlikte dosyada netleşmesi gerekiyor. Bulaş ihtimalini ortadan kaldıran ve özellikle baştan beri aslında adli tıptan ve savcılıktan bir talebimiz vardı. Bu DNA'lar vücudun hangi bölgelerinde tespit edildi? Bunun bir raporlaşması gerekiyor. Çünkü DNA'ların bulunduğu bölge aslında bizler açısından, dosya açısından en önemli veri ve delillerden biridir. Bunun da daha dosyaya rapor olarak dahil olmaması maalesef işte o soruşturma sürecinin hızlı, etkili yürümesi önünde de bir engel teşkil ediyor.